Eskici Refik Halit Karay. Vapur rıhtımdan kalkıp tam Marmara'ya doğru uzaklaşmaya başlayınca yolcuyu geçirmeye gelenler üzerinden ağır bir yük kalkmış gibi ferahladılar. Çocukcağız Arabistan'da rahat eder dediler. Hayırlı bir iş yaptıklarına herkes inanmış, onların uydurma neşesiyle fakat gönülleri isli evlerine döndüler. Zaten babadan yetim kalan küçük Hasan, anası da ölünce uzak akrabaları ve konu komşusunun yanında yardımıyla halasının yanına Filistin ücra bir kasabasına gönderiliyordu. Hasan vapurda eğlendi. Gırıl gırıl işleyen vinçlere, üstleri yaldızlı can kurtaran simitlerine, kurutulacak çamaşırlar gibi iplere asılı sandallara, vardiya değiştirirken çalışan kampanaya bakarak çok eğlendi. 5 yaşındaydı. Peltek şirin konuşmalarıyla güverte yolcularını epeyce eğlendirmiştir. Fakat vapur şuraya buraya uğrayıp bir sürü yolcu bıraktıktan sonra sıcak memleketlere yaklaşınca kendisini bir durgunluk aldı. Kalanlar bilmediği bir dilden konuşuyorlardı. O İstanbul'daki gibi Hasan gel Hasan git demiyorlardı. İsmi değişmiş gibi olmuştu. Hasan şekline girmişti. Tahun ya Hasan diyorlardı. Yanlarına gidiyordu. Ruh ya Hasan derlerse uzaklaşıyordu. Hayfa'ya yaklaştıklarında onu bir trene koydular. Artık ana dili büsbütün işitilmez olmuştu. Hasan köşeye büzüldü. Bir şeyler soran olsa da susuyordu. Yanakları pençe pençe, al al olarak susuyordu. Portakal bahçelerine dalmış, göksünde bir katılık, gırtlağına lokmasını yutamamış bir sert düğüm daima susuyordu. Fakat hem pür nakil çiçekler açmış, hem yemyeşillerle donatılmış güzel ıslak bahçelerde tükendi. Zeytinlikler de seyrekleşti. Yamaçlarda keçiler otlayan kuru, yalçın, çatlak dağlar arasından geçiyorlardı. Bu keçiler kapkara, beneksiz, kara, kızgın güneş altında pırıl pırıl yanıyorlardı. Bunlar da bitti. Göz alabildiğine uzanan bir düzlüğe çıkmışlardı. Ne ağaç vardı, ne dere, ne ev. Yalnız ara sıra kocaman kocaman hayvanlara rastlıyorlardı. Çok uzun bacaklı, çok uzun boylu, sırtları kabarık, kambur hayvanlar trene bakmıyorlardı bile. Ağızlarında beyazımsı bir köpük çiğneyerek dalgın ve küskün, arka arkaya ağır ağır yumuşak yumuşak iz bırakmadan ve toz çıkarmadan gidiyorlardı. Çok sabretti, dayanamadı. Yanındaki askerlere parmağıyla göstererek sordu. O güldü. "Gemel, Gemel," dedi.
Hasan'ı bir istasyonda indirdiler. Gerdanından, alnından, kollarından ve kulaklarından biçim biçim sürü sürü altınlar sallanan kara çarşaflı, kara çatık kaşlı, kara iri benli kadın göğsüne bastırdı. Ya Habibi, ya Ayni! Halasının yanındaki kadınlar da sarıldılar, öptüler. Söyleştiler, gülüştüler. Birçok çocuk da gelmişti. Enterlerin üstüne hırka yerine elbise, ceket giymişler. Saçları perçemli, başları takkeli çocuklar. Hasan durgun, tıkanıktı. Susuyor, susuyordu. Öyle haftalarca sustu. Anlamaya başladığı Arapçayı küçücük kafasında belirten bir inatla konuşmayarak sustu. Daha büyük bir tehlikeden korkarak deniz altında nefes almaya çalışan bir adam gibi tıkandığını duyuyordu. Yine susuyordu. Hep sustu. Şimdi onun kuşaklı enterisi, ceketi, takkesi, kırmızı mektupları, merkupları vardı. Saçlarının ortasından el ayası kadar sıfır makine ile kesilmiş, alnında perçemler uzamıştı. Deri gibi sert, yayvan, tandır ekmeğine alışmıştı. Yer sofrasında bunu hem kaşık hem çatal yerine dürümleyerek kullanmayı beceriyordu. Bir gün halası sokaktan bağırarak geçen satıcıyı çağırdı. Evin avlusuna, sırtında çuval kaplı bir yayvan torba elinde, bir ufacık iskemle uzun bir demir parçası, dağınık kıyafetli bir adam girdi. Torbasından da mukavva gibi bükülmüş bir tomar duruyordu. Konuştular, sonra önüne bir sürü patlak, sökük, parça parça ayakkabı dizdiler. Satıcı iskemlesine oturdu. Hasan da merakla karşısına geçti. Bu dört yanı duvarlı, tek kat, basık ve toprak evde öyle canı sıkılıyordu ki, şaşarak, eğlenerek seyrediyordu. Mukavvaya benzettiği kalın deriyi iki tarafı keskin incecik sapsız bıçağıyla kesişine, ağza bir avuç çivi dolduruşuna, sonra bunları birer birer İstanbul'da gördüğü maymun gibi avurdundan çıkarıp ayakkabılarının altına çabuk çabuk çakışına, deri parçalarını pis suya koyup ıslatışına, murdar çanaktaki macunla parmağını daldırıp tabanlara sürüşüne hepsine bakıyordu. Susuyor ve bakıyordu. Bir aralık nerede ve kimde olduğunu keyfinden unuttu. Dalgınlığından ana diliyle sordu. Çiviler ağzına batmaz mı senin? Eskici başını hayretle işinden kaldırdı. Uzun uzun Hasan'ın yüzüne baktı. Türk çocuğu musun be? İstanbul'dan geldim. Ben de o taraflardan, İzmit'ten.
Eskici sakal dağınık, göğüs bağrı açık, pantolon dizlerinin yamalı, dişleri eksik ve suratı sarı, sapsarıydı. Gözlerinin akına kadar sarıydı. Türkçe bildiği ve İstanbul taraflarından geldiği için Hasan şimdi onun sade işine değil, yüzüne de dikkatle bakmıştı. Göğsünün ortasına tıpkı çenesindeki sakalı andıran kırçıl, seyrek bir tutam kıl vardı. Dişsizlikten peltek çıkan bir sesle tekrar sordu. Ne diye düştün bu cehennem bucağına sen? Hasan anladığı kadar anlattı. Sonra Kanlıca'daki evlerini tarif etti. Komşusunun oğlu Mahmud'la balık tuttuklarını, anası doktora giderken tünele bindiklerini, bir kere de kapıya beyaz boyalı hasta otomobilinin geldiğini, içinde yataklar serili olduğunu söyledi. Bir aralıkta kendisi sordu. Sen niye buradasın? Öteki başına elini şöyle salladı. Uzun iş manasında. Ve mırıldandı. Bir kabahat işledik de kaçtık. Asıl konuşan Hasan'dı. 6 aydan beri susan Hasan, durmadan, dinlenmeden, nefes almadan, yanakları sevincinden pembe pembe, dudakları taze, gevrek, billur sesiyle bir teviye konuşuyordu. Aklına ne gelirse söylüyordu. Eskici hem çalışıyor hem de ara sıra "Ha ya öyle mi?" gibi dinlediğini belirten sözlerle onu söyletiyordu. Artık erişemeyeceği yurdunun bir deresini, bir rüzgarını, bir türküsünü dinliyormuş gibi hem zevkli hem yaslı dinliyordu. Geçmiş günleri, kaybettiği yerleri düşünerek benliği sarsıla sarsıla dinliyordu. Daha çok dinlemek için de elini ağır tutuyordu. Fakat nihayet bütün ayakkabılar tamir edilmiş, iş bitmiş, demiri topraktan çekti. Köselesini dürdü, çivi kutusunu kapattı, çiriş çanağını sarmaladı. Bunları hep aheste aheste yaptı. Hasan yüreği burkularak sordu. Gidiyor musun? Gidiyorum ya, işimi tükettim. O zaman gördü ki küçük çocuk, memleketlisi mini mini yavru ağlıyor. Sessizce titreye titreye ağlıyor. Yanaklarından gözyaşları birbiri arkasında temiz, vagon pencerelerindeki yağmur damlaları dışarının rengini geçiren manzaraları içine alarak nasıl acele acele sarsıla sarsıla dökülürse öyle. Bağrının sarsıntılarıyla yerlerinden oynayarak kavuşarak içinden güneşli mavi gök pırıl pırıl akıyordu. Ağlama be, ağlama be. Eskici başka söz bulamamıştı. Bunu işiten çocuk hıçkıra hıçkıra, katıla katıla ağlamaktadır. Ve bir daha Türkçe konuşamayacak adam bulamayacağına ağlamaktadır. Ağlama diyorum sana, ağlama. Bunları derken onun da katı, nasırlaşmış yüreği yumuşamış, şişmişti. Önüne geçmeye çalıştı ama yapamadı. Kendini tutamadı. Gözlerinin dolduğunu ve sakalından kayan yaşların Arabistan sıcağıyla yanan kızgın göksüne bir pınar sızıntısı kadar serin, ürpertici döküldüğünü duydu.